Ses ses. Damadın amcası. Ses. Damadın amcası ve kuzenleri düğün pastası ikram edecekler. Hep beraber izleyelim.
Aç aç aç. Kaldır kaldır. Kameraya yol ver. Kameraya yol verin. Kameralara yol verin. Çevir. Çevir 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 çevir. Yavaş yavaş. Az bir şey kes yeter ha. Tamam. Gelin hanıma ikram et. Ya sessiz mi lan?
Suni pastalara hayır. Kodda kebabı.
Evet, değerli Evet, çift jandarmayla devam ediyoruz değerli komşular. Herkesi halaya davet ediyoruz.
Yeğenimizin düğününde bir anı kalsın, bir hatıra yaşatalım dedik. Biz Kodluyuz, dönere cağa aşığız. Ne yapalım? Cağ döneri hazırlayalım dedik. Güzel bir ambiyans oldu, bir hatıra kaldı. Herkesi böyle kültürel çalışmalara davet ediyoruz. Suni pastalara hayır dedik. Kodda cağ kebabı yenir. Saygılar, selam.